Selam dostlar. Bugün size neden böyle bir pazar yeri platform kurmaya karar verdiğimden bahsedeceğim. Seri üretim dendiğinde akla gelen şey aslında çevreye verdiği tahribat veya doğayı tahrip etmesi. Seri üretim sadece doğayı veya çevreyi yok etmiyor. Aynı zamanda zanaatkarlar ve sanatkarları da yok ediyor. Çünkü zanaatkarlar ve sanatkarlar artık bu düzende rekabet edemiyor. Adil bir düzen yok. Ticaret zaten olması gerekeninden çok uzaklaşmış vaziyette, özünden kopmuş vaziyette. Ticaret eskiden sadece ürünlerin alınıp verildiği ve takas edildiği bir yapı değildi. Aynı zamanda kültürün, değerlerin ve geleneklerin de aslında paylaşıldığı ve insanların bağ kurduğu bir araçtı. Bugün baktığımızda pek çok pazar yeri aslında o ticaretin dijitalleşmiş hali diyebiliriz. Ama tabii ki özünden çok uzaklaşmış vaziyette. Sadece seri üretim ürünlerinin sergilendiği ve aynı zamanda da daha fazla ücret verenlerin ön plana çıkarıldığı platformlar olmaktan ibaret. Bu da bize çok önemli bir ihtiyacın olduğunu fark ettirdi aslında. Dünyanın, kültürün, geleneğin ve değerlerin ön planda olduğu, insanların biriciklikleriyle ürünler üretebildiği ve aynı zamanda bu ürünleri de daha adil bir düzende, şeffaf, güvenilir bir platformda, bir pazar yerinde satabildiği bir pazar yerine ihtiyaç var. Sen de geleneğinle, kültürünle ve değerlerinle ve özünle, kendi özünden çıkan tasarımlarını ve ürünlerini bu platformda satabilir veya bu tarz ürünler üretenlerle bizi bir araya getirebilirsin. Böylelikle herkes asimile olmadan entegre olabilir ve çok çeşitli ürünlerin ve çok çeşitli tasarımların olduğu, farklı bağların kurulduğu bir ticari düzen var edebiliriz. Videonun bu kısmında biraz da ürünün nasıl kullanıldığından bahsetmek istiyorum. Diyelim ki bir tasarımcısınız veya bir zanaatkarsınız ve ürünlerinizi bizim platformumuzda sergilemek istiyorsunuz. Platformumuza girdiğinizde şöyle bir ana ekranla karşılaşacaksınız. Burada üretici olmak istiyorsanız veya ürün satmak istiyorsanız bu butonlarla bizimle iletişime geçebilirsiniz. Daha sonra burada yer alan tasarımcılar kısmında yer alacaksınız. Ürünlerinizi çeşitli kategoriler altında sergiliyor olacağız. Bunlardan örnek olması açısından örgü ve el işlerini göstermek istiyorum bugün size. Mesela örgü ve el işleri kategorisi altında hangi tasarımcı varsa onu görüyor olacaksınız. Tasarımcının ismi, özelleştiği alan, profil fotoğrafı, daha sonra kısa bir özgeçmiş, ürünleri. Ürünlerinin içinde var olan ürünlerine tıklayabileceksiniz. İçeri girdiğinizde ürünün ismi, ürün hakkında bilgiler, ürünün resmi ve detaylı incelemesi olabilir. Daha sonra aşağıda ürün için çeşitli resimler koyabilirsiniz, ekleyebilirsiniz. Ürün hakkında ek bilgi, ürünün detaylarını burada verebilirsiniz. Henüz ürün fiyatlandırılma aşamasında olduğu için fiyatla ilgili aslında ben iletişim istiyorum. Buradan da iletişime geçebilirsiniz. Bu şekilde buradan telefon, e-mail veya bizi yerimize ziyaret ederek bizimle iletişime geçebilirsiniz. Veya da web sitemize bir mesaj bırakabilirsiniz. Daha fazla bilgi için aşağıdaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz ve iletişim numarasından ve e-mail adresinden ulaşabilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.